Evet, dünyadaki son gelişmeleri aktardık. Küresel piyasalardaki anlık fiyatlamalara, son duruma yakından baktık. Şimdi daha geniş bir çerçeve çizmek adına GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizlerle beraber. Kudret Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum İlker Bey. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisinizdir inşallah.
Teşekkür ederiz. 2026 siz ve sevdikleriniz için iyi bir yıl olsun. Hemen günün en sıcak gelişmelerinden biriyle başlayalım. ABD ile başlamak istiyorum. Fed tutanakları yayınlandı. Onu zaten 2025'in son günlerinde burada almıştık. Fed'den gelen son sinyaller, ABD'deki haber akışlarını baz alırsak 2026'da siz Fed'den nasıl bir faiz patikası izlemesini bekliyorsunuz?
Tabii bu nokta birazcık daha çok hassas bir denge yürütmek mecburiyetine kaldığımız bir yer. Çünkü bildiğiniz gibi Mayıs döneminde Fed Başkanı değişiyor. Ama Fed özellikle yılın son ayında Fed üyelerinin işte dönemlerini, sürelerini değiştirmişti. O da Trump'tan kaynaklı bir problem yaşamamak adına başkan da Trump'ın istediği bir aday olacak. O yüzden de 2026 yılında faiz indirimi tarafında ne kadar agresif olabilir? Bu sorunun cevabını arayacağımız bir denge bölümü olacak. Yılı ikiye ayırdığımız zaman işte Mayıs öncesinde Powell'la birlikte ve Mayıs sonrasında Powell'sız yeni dönemde ne olacak şekilde. Burada tabii bir yandan enflasyon dinamikleri, diğer yandan da istihdam piyasası önem arz ediyor ve üyeler arasında ayrışmalar söz konusu. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Biz artık yeni dönemde daha güvercin Fed görünümünü inceliyor olacağız. Tabii makro göstergelerin buna izin verdiği çerçevede. Teorik olarak zaten şu anda Federal Fon hedef oranının üst noktası 3.75 ve burada 2 adetlik faiz indirimi senaryosu ağırlık kazanıyor. Nitekim ilk faiz indirimi de Haziran toplantısında olması yönündeki düşünce bir tık daha ön planda. Ama tabii köprünün altından daha çok sular geçecek, çok daha fazla veri setlerini göreceğiz. İstihdam, enflasyon, büyüme, bu üç dinamikleri bir bütün olarak ele alacağız. Ama görülen husus şu ki PCE enflasyon tarafında şu an bulunan rakamın bir tık daha altında 2026'na ilişkin beklenti söz konusu. Büyüme dinamiklerinde 2-2,5 arasında bir yılı kapatabileceğine ilişkin 2026 yılı için beklenti söz konusu. İşsizliğinde çok ekstrem yukarı yönlü hareketlere çıkmayacak, 4,5'larda sabit kalacak şeklinde bir düşünceye sahip. Dolayısıyla bu denklemden baktığımız zaman da çok agresif bir görüntü oluşturmayacak Fed karşımızda 2 adet, bilemedin 3 adet en fazla yapacak bir kompozisyonla yılı tamamlayabilir. Çok agresif bir tempo oluşabilmesi için dinamiklerin bozulması lazım. İstihdamın çok kötü bir noktaya çıkması lazım ki orada jumbo faiz indirimleri ya da çok daha agresif bir tonda hareket marjı görebilelim. Bunu yapabilir mi Fed? Şu anki kompozisyonda ben çok mümkün görmüyorum. Denge mekanizması bozulmayacağını düşündüğümden kaynaklı. Bir de biliyorsunuz ki 2026 Kasım döneminde Trump'ın bir ara seçime geçiş yapabileceği bir süreç. Ekonomik göstergelerde çok fazla bozulmaya izin verebilecek bir ortam da olmayacaktır. Bu yüzden de Trump ne kadar çok arzu ediyor olsa da burada daha dengeli bir faiz ayarlamasının yapılabileceği bir yıl olabileceğini söyleyebiliriz. Kişisel olarak da ben Fed'in bu yıl 2 adet faiz indirimi gerçekleşeceğini düşünüyorum.
2, en fazla 3 dediniz. Peki Fed'in bu faiz indirim hamleleri piyasalarda nasıl bir etkiye sebep olur?
Bu noktada aslında piyasalar, hatta bizler oldukça şanslıyız. Neden? Çünkü zaten Fed bunu yönlendirme patikasında belirli aksiyonu gerçekleştiriyor. Hem toplantılarında hem de Fed üyelerinin vermiş olduğu mesajlarda. Ve şu anda da biz zaten swap piyasasına baktığımız zaman 2 adet faiz indirimini tahminlere yansıdığını görüyoruz. Dolayısıyla 2 ya da 3 adetlik 25'er baz puanlık faiz indirimleri piyasa nezdinde çok fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Dolayısıyla bu faiz indirimlerinin olabileceği toplantılarda da piyasalar bunu sürpriz olarak karşılamayacaktır. Öncelikle bu çok güzel bir durum. Ama tabii ki burada zamanlama tarafında makro göstergeler çerçevesinde gidebileceğimiz için ara ara bu bölgelerdeki reaksiyonlara da bakmak lazım. Yani piyasalar hareketli bir trade psikolojisiyle senaryolarını oluşturmak isteyecektir. Bu yüzden de faiz toplantılarının dışındaki kalan bölümlerde Fed üyelerinin yönlendirmeleri, Trump'ın buradaki reaksiyonları, sözlü açıklamaları, Fed'in buradaki reaksiyonları, makro göstergelerdeki sonuçlar aslında burada anlık reaksiyonlarda dalgalanma eğilimlerini oluşturabilir. Ama faiz indirimlerinin gerçekleşeceği toplantılarda birazcık daha faiz kararından ziyade üçer aylık dönemlerde oluşan toplantılardaki bir projeksiyonlar, bir de yıl genelinde Fed Başkanı Powell'ın ve yeni başkanın yapacağı basın açıklaması çok daha dikkatle takip edilecektir diye söyleyebilirim.
Kudret Bey, altın ve gümüşe dair bir parantez açmak isterim. Az önce piyasaları anlatırken biz de burada altını çizdik. Yılın ilk işlem gününde artıda başladılar. Bir toparlanma sinyali geldi. 2025 özeline baktığımız zaman hem gümüş cephesinde hem altın cephesinde ciddi bir artışın yaşandığını hep beraber gördük. 2026'da da benzer bir senaryo bizi bekler mi? 2026'da da bu artış trendi sürer mi sizce?
2026 yılında da değerli metallerin geneline ilişkin yükseliş eğilimi devam etmesini bekliyorum. Bakır burada belki birazcık daha ayrışabilir. Çünkü geçen sene her ne kadar 16 yılın en iyi performansını sergiliyor olsa da diğer değerli metallerin performansına kıyasla geride kaldığını da söylemekte fayda var. Bu açıdan da büyümenin termometresi bakır olduğu için o bölüm birazcık daha sanki dikkat çekebilir performans anlamında. Çünkü piyasalar o beklentiyi satın almak isteyebilir. Altın gümüş özelinde 2025 yılındaki yüzdesel performanslar inanılmazdı. Özellikle gümüş. Hani hatta ben bunu şu şekilde söylüyorum. Hani bir daha bu ömrü hayatımda bu gümüşün performansını bu denli görebilir miyiz yüzdesel? Ben bu noktada gerçekten şüpheci olduğumu söyleyebilirim. Çok inanılmaz hareketler oluşturmuştu. Ama bu bir korku yaratmamalı. Evet, yıl içerisinde değerli metallerde özellikle %100'ün üzerine çıkan, 3 haneli rakamlara çıkan ürünlerde belli düzeltmeler olabilir. Bu çok aslında trendsel yolculukta bir gerçek. Düzeltme olmadan o sağlıklı trendlere ulaşamayız. Ama temel gereksinimlere baktığımız zaman hala gümüş için, altın için, bakır için, platin, paladyum için bütün hikayeler yükselişi destekliyor. Ha burada tabii ki yani gümüş inanılmaz bir reaksiyon verdiği için bunun yeni dönemki etkileri çok daha sınırlı olabilir. Çünkü doğal olarak insanlar, bireysel ya da kurumsal yatırımcılar %120, 145'lik 2025 yılı performansından sonra belki portföylerinde Bunu azaltmak ya da farklı bir ürüne geçmek gibi düşünce içerisine de girebilir. Bu çok makul ve anlayışlı bir konjonktür. Bu sebeple de burada ayrışmaların olabileceği, ara ara düzeltmelerin göz ardı edilmeyeceği ama genel akışta değerli metaller için 2026 yılının da iyimser geçebileceğini söyleyebiliriz. Ek olarak şunu da paylaşmakta fayda görüyorum. Altın özelinde şunu da vurgulamakta fayda var. 2013'ün Nisan ayından itibaren, daha doğrusu o bölümde altın ayı piyasasına girmişti. Hatta o zamanlar Ben Bernanke parasal genişleme ile alakalı önemli açıklamalar da yapmıştı. O bölümden itibaren her yılın son döneminde altın bir ralli yapar, bir dipten sonra bir ralli yapar. Yeni yılın ilk ayına, hatta bazen ilk çeyreğine kadar sarkıtır. Yani bu tarihi bir istatistiktir. O yüzden de altın bu ay iyi bir performans sergilerse şaşırtıcı olmaması gerekiyor. Zaten baktığımız üzere şu anda da temel gelişmeler altını hala dinamik tutuyor. Bu yüzden de iyimser senaryolar devam ediyor ama yine söylüyorum, düzeltmeler olması çok şaşırtıcı olmaz. Bazen bunun için piyasalarda bahane haberler çıkar. Bu yüzden de değerli metal yatırımcıları biraz daha piyasayı incelemesi, daha fazla fokuslanması gerekiyor.
O zaman yapay zeka ile devam edelim. 2025'te balon tartışmalarını bol bol konuştuk. Ancak yapay zeka üzerine baktığımız zaman şirket bazlı ve bireysel bazlı da kazanımların bir hayli büyük olduğunu görüyoruz. Sadece 2025 yılında ABD'li teknoloji milyarderleri yapay zeka yatırımları sayesinde servetlerine 550 milyar dolar kattı. Tabii burada da bir artış trendi söz konusu. Siz 2026 özelinde yine bu yapay zekanın ana tema olmasını düşünüyor musunuz? Yine biz yapay zeka balonunu tırnak içerisinde konuşmaya devam eder miyiz? Küresel piyasalar hala bunun üzerinde bir cevap arıyor mu?
Tabii fiyatlama reaksiyonları çok ekstrem senaryolar oluşturduğu için, biz de bunu gördüğümüz için insanlar ister istemez işte o fiyatlama davranışından ve geldiği noktadan itibaren yüksek çarpanları da gördüğü zaman bir korkuya sahip olmak istiyor. Ya da yeni yolculuklara yer açabilmek için de o düzeltmeyi canı gönülden istiyor. Ama baktığımız zaman özellikle biz burada şunu vurgulamakta fayda görüyoruz. Yani bir şirketin çarpanlarının yüksek olması tırnak içinde bir tehdit yaratabiliyor. Ama önemli olan o yüksek çarpanlara rağmen sektördeki konumu ve finansal taraftaki hikayesel bölümün devamlılığı çok önemli. Eğer bu iki konu başlığı destekliyorsa o çarpanların yüksek olması çok da önemli değil. Zaten şirketlere yatırımlar da bu denli devam ettiği için ortada bir balon olduğunu da söylemek çok mümkün değil. Ama tabii burada şunu da vurgulamakta fayda var. Yani hatırlayın, Amerikan borsalarında Trump tarifeleriyle birlikte bir aylık döngüde %20'ye yakın endeks düşüşleri görmüştük. Ama daha sonra %50'ye yakın hareketler de gördük pozitif anlamda. İşte ara ara sadece bu paritelerde, emtialarda değil, şirket özelinde de, endeks özelinde de bazen bahane düzeltmeleri olabiliyor. Önemli olan siz bu hikayenin korunduğuna inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Finansallarla bu destekleniyor mu? Yatırımcılar yatırımcı olmaya devam ediyor mu? Bu senaryolar Amerikan borsa endeksleri ve şirketleri için 2026 yılında da devam edecektir ki Trump'ın ara seçimi öncesinde borsada kötü bir performans olması katiyen beklenmez. Bu açıdan da iyimser senaryolar yine yüksek teknolojili, piyasa değeri yüksek oyuncuların önderliğiyle devamlılığını sağlayacaktır. Yani bu dönem 2025'e baktığım zaman şu anda %17 S&P 500, %20 Nasdaq, %13 Dow Jones Endeksi yılı kapatmış oldu. Yine aslında sıralama benzer ölçüde devam edecek bir konjonktürde etkisini hissettirecektir. Tabii bu rakamlar enflasyona kıyasla inanılmaz rakamlar. Şirket özelinde çok daha sert reaksiyonlar beklenebiliyor. Bu açıdan da yapay zeka ağırlıklı şirketler yine ön plana çıkabilir. Ama arka planda geride kalmış ama yine yapay zeka teknoloji ağırlıklı daha küçük şirketlere de potansiyel anlamında takip etmek, altyapı bölümlerine birazcık daha odaklanılmak da ön plana çıkabilir. Ayrışmalar da olabilir bu denli.
Peki Kudret Bey, zayıf dolar teması 2026 yılında da devam eder mi? Etmesi durumunda bunun etkileri piyasalarda neden olur?
Yani Trump'ın 2026 temennisi diyelim, daha düşük faiz, ticarette daha iyi senaryo oluşabilmesi için daha düşük dolar. Ama bu ne kadar mümkün olabilir? Ben bu noktada piyasadan biraz ayrışabiliyorum. Bunun da sebebi şu: Trump'ın ilk başkanlık dönemi, Covid dönemi, Trump'ın ikinci başkanlık döneminde dolar endeksinin kabaca ortalama %12 düştüğü bir dolar endeksi tablosunda tarihsel marjda ben dolar endeksinin hala boğa piyasasında olduğunu görüyorum. Yani 144 ve 200 aylık ortalamalara baktığımız zaman hala burada trend pozitif ve 95 ile 97 bölgesini temsil ediyor bu ortalamalar ve Covid haricinde, Covid dönemi haricinde yaklaşık 12 yıllık dönemde hiç bu ortalamanın altında kalıcı bir reaksiyon göstermedi. Dolayısıyla evet, Trump düşük dolar ister ama bunun karşılığında bir Japonya Merkez Bankası çok çok agresif bir tonda faiz artışına gidebilir mi? O birazcık soru işareti. Yani bir bilemedin iki adet faiz artışıyla yılı tamamlayacak. Amerikan Merkez Bankası'na bakalım. 2, bilemediniz 3 faiz indirimiyle, yani agresif bir ton yok. Bilinen bir gerçek. Avrupa Merkez Bankası'na bakacak olsak hani maksimum bir adet indirim. İngiltere Merkez Bankası maksimum 2 adet indirim. Bütün bu denkleme baktığımız zaman şu anda dolar endeksinin çok daha agresif bir tonda değer kaybına ilişkin bir gelişme yok.
Evet.
Dolayısıyla ben dolar endeksinde çok fazla düşüş beklemiyorum. 100 seviyesi ortalamasında hareket marjının dalgalanacağı bir dönem bekliyorum. Dolar endeksinde 94 ile 104 arasındaki o dalgalanma senaryosunda.
Kudret Bey, çok teşekkürler aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, ağzınıza sağlık. Küresel görünümü noktalıyoruz. Hoşça kalın.